Evet sayın seyirciler, Galatasaray Trabzon maçı başladı. Maç santra ile başlıyor.
Galatasaray Beşiktaş.
Galatasaray Beşiktaş pardon. Santra başladı. Geriye pas. Kaleciden uzun bir orta. Ve out top. Taça çıktı top, taç.
Yasemin. Yasemin abla.
Evet, Ronaldinho'dan bir çalım. Ronaldinho çalım bastı, kaleye vurdu ve gol. Rakip takım santra ile başlıyor. Eren'den şık bir çalım. Çok değişik. Kayra vuramadı. Kayra vurdu ve kaleci kurtardı. Kıran kırana maç oluyor. Ve defans son anda engelledi topu. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Muhteşem bir pas. Gelişine vuramadı.
Bana. Yunus bana. Ne?
Maç devam ediyor 1-0.
Kaç kaç abi?
1-0 devam ediyor.
Kim bir?
Karşı takım. Orta gelişine vuracak kaleye doğru. Aşırtma. Kırmızılı defans engelledi. Topu muhteşem saklıyor. Gelişine vurdu. Kaleci kurtardı. Out. Out. Korner. Kaleci son anda kurtardı. Kayra gelişine vuramadı.
Ver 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 ver. Ver Emir'e ver. Emir ver pası.
Kayra topu kapamadı. Kaleci muhteşem bir açılışla driplingle topu aldı. Ve kaleye vursa kale bomboş. Geriye pas.
Abi ver kaleye geç.
Bir şey yok. Fol yok. Fol yok. Fol yok. Gelişine vur.
Benim köşem. Köşene atıyor mu bize? Ben biraz kalede duruyorum.
Ve korner.
Ben kaleye geçiyorum. Kaleci oyuncular çıkabilir.
Defans engelledi. Kaleci kurtardı. Vur. Çalım atsa. Ha kaptırdı. Kaleciyle karşı karşıya. Vuramadı.
Koş Emir.
Emir'den muhteşem bir çalım. Bacak arası yaptı.
Ver Ali. Emir vur içine. Helal.
Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci kurtardı.
Emir'e pas.
Emre! Bana! Ali Ali! Helal! Bak! Oh! Oh! Bir şey yok.
İkisi çarpıştı. Fol var orada, fol.
Ver ver yola ver.
Kayra fol yaptı.
Ya
Kayra fol yaptı.
Ya evet. Gol. Gol herhalde.
Kayra fol yaptı.
Hakem gol diyor.
Kayra fol yaptı. Fol var. Sahaya ilk yardım ekipleri giriyor. <laughs> Lan nerede ekiplerimiz? Doktor yok.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Dur lan. Dur. Bu top ne oğlum ya? Benim ayağımdan. Aa başlamadı lan. Koş.
Ve ikinci yarı görüşürüz.
Emir hadi.
Hadi başlıyor maç. Foul atışı kullanıyor.
Alperen gel. Buradan oraya.
Vur.
Kaleci oyuncunuz kim? Ben. Yunus mu?
Hadi vur Yunus.
Kendim başlayayım.
Hadi vur, vur Yunus.
Kaçmalı mı? Birisi kaçmalı buradan.
Yunus vur Yunus.
Ali Eren. Abi. Ali Eren. Alperen.
Tamam. Out.
Emir nerede? Emir nerede? Efe! Geliyor. Koş! Bardak koydum. Emir geç kalene. Oğlum ben kaleye geçmem. Kaç kaç. Emir gel. Hayır. Bana ver. Kaç kaç.
1-0.
Ne?
1-0.
Ver. Ve Galatasaray geliyor değil mi?
Evet. Defans kaleci yine kurtardı.
Gördün mü? Çocuğu çalmayarak yere düşürdü. Hani ondan kötü oyuncu bu. Emir! Buraya!
Muhteşem bir pas.
Ali Eren! Vur! Bana bana! Ben boşum. Tekne al Yunus.
Yunus gelişine vurdu.
O ne biçim? Allah rızası için bir şey söyle ya. Helal!
Alperen! Koş! Ya abi ne biçim koş? Ver! Ya bana ver. Ya bak ben sinirlenince gol yaparım. Sana yaptım.
Fol yapma. Fol yok. Kırmızı kart. Önemli olan foul oynamak değildir. Güzel oynamaktır.
Yasemin abla. Sen atamazsın.
Vur. Out. Nasıl vuruyorsun? Kale orada değil. Kale bu tarafta.
Ben bir tane kale burada. Güzel çalım. Ver. Ver ver ver.
Çok güzel pas. Gelişine vurdu. Out.
Ayağın demir diye yaptı.
Bunların ayaklarını düzeltmek gerekiyor demircide. Ayakları yamuk bunları. Hep dışarı vuruyorlar.
Pas atmıyorlar ki. Oğlum ben kaleye geçsem bütün golleri atarım. Sen oynayamıyorsun ki. Emir.